Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda da biraz da Ramazan olduğu için fıkıh konusuyla ilgili bir mevzuyu gündeme getirip o mevzu üzerinden bir şeyler paylaşmak istiyorum. Hususen cemaatin fıkıh anlayışı ve bu anlayışta farkında olarak veya olmayarak yapılan değişikliklerin nelere yol açabileceğini, nerelere gidebileceğine dair hem geçmişten hem de bugünden hem de muhtemelen geleceğe uzanan bazı örneklerinden bahsetmek istiyorum. Buna bağlam olsun diye isterseniz yakın zamanda Twitter'da başlattığım bir tartışma üzerinden gideyim. Covid sonrası boğazlarımdaki ağrı, boğazlarım dedim ama boğazımdaki ağrı iltihaba dönüşür gibi oldu. Biraz zorlanınca doktora gittim. Doktor tam bir iltihap yok dedi ama yine de antibiyotik verdi. Antibiyotikler en azından İngiltere'de günde 4 kez kullanılıyor. 6 saat arayla işte 5 günlüğüne verilen basit bir antibiyotik. 250 miligramlık bir antibiyotik ama orucu bozmanız gerekiyor bunu almak için. Ben tabii bu konuda çok düşünmem. Doktorun hastalığın önceliği var nihayetinde diye. O gün orucu bozduktan sonra böyle bir tweet attım. Siz olsanız ne yaparsınız? Çünkü çoğu insan yani burada doktorun nasihatini dinlemek gerektiğini söylese de oruç meselesinde diğer dini mevzularda öyle değil ama belki oruç ve domuz eti yemek konusunda Müslüman toplumların sadece Türklerde değil çoğu çok romantik bir bakış açısı da var. Yani adam sarhoşken bir take away'e, bir pizza dükkanına gidip yemek isterken mesela aman domuz eti olmasın diyebilecek kadar romantik olabildiği gibi oruç konusunda da aynı şekilde romantik doğru bir cümle olmayabilir ama farklı bir dokunuş var diyelim. Yani o konuda insan ne durumda olursa olsun orucu bozma meselesinde biraz daha konservatif, biraz daha muhafazakar takılan, tutulanlar da var hastalığa rağmen. Biraz da bunun ortaya çıkması ümidiyle böyle bir tweet attım. O tweet'e başka bir kanalda paylaşıldığı için herhalde çok ciddi manada seküler dünyadan ilginç öneriler geldi. Belki insanlar çoğusu acaba ne yapayım diye sorduğumu filan düşündü. Oysa siz ne yaparsınız diye sormuştum. Nihayetinde cevaplar içerisinde doktoru dinlerim, doktoru dinlemem takva zorluktadır şeklinde veya doktorla takva arasında bir yol bulurum. İşte sabah 2 tane alırım, akşam 2 tane alırım ilacı. Ya yine de orucumu tutarım gibi ikisini de barıştırmaya çalışan şeyler var. Şimdi ben <clears throat> bu örnek yeterince ilgi çektikten sonra ikinci adımda şöyle bir şey sordum. Peki ben doktoru dinlememeyi tercih etsem, doktor tavsiyesine rağmen oruç tutmaya devam etsem, aleyhte doktor tavsiyesine rağmen ne dersiniz diye. Burada da insanlar ikiye bölündü. Sen bilirsin, yani belki birkaç parçaya bölündü, şimdi hepsi aklımda değil ama sen bilirsin diyenler olduğu gibi doktoru dinlemek lazım diyenler olduğu gibi doğruyu olanı yapıyorsun diyenler de oldu. Ama sonuç itibariyle mesela doktoru dinlemek konusunda fıkhın çok açık şartları var. Bunu nereye getiriyorum? Mesela Fethullah Gülen Hoca Efendi yakın zamanlarda Covid aşısıyla ilgili ki 3. ya da 4. dozu mu oldu? 3. dozdan sonra doktorlar ne kadar uygun görürse o kadar olacağız. 4-5 derlerse onlar da olacağız demişti. Doktorları dinleme konusunda hassas olunması gerektiğine dair bir mesaj vermişti. Bu bizim anladığımız manada Gülenizmle, Fethullah Gülen'in modern tıbba veya doktorlara veya bilime bakışıyla uyumlu bir mesaj. Ama yakın zamanlarda da yine bir iftar programında bir yakınının anlattığı gibi doktor tavsiyelerine rağmen bu senede zararlı olmasına rağmen oruç tutma konusunda ısrar ettiğini söyledi. Bunu biraz da fazilet nevinden ifade edildiğini düşünüyorum. Oysa çok alenen doktorların istemediği bir şeyi, ısrarla uyardığı bir şeyi anladığım kadarıyla ki doktorlarına da ulaşma imkanım oldu. Kendi bir bildiği vardır muhtemelen ama diyelim bunu yaptı. Şimdi burada bir insanın kendi yani fıkhın ona sunduğu bütün ruhsatlardan faydalanmaması anlaşılır bir şey ama bunun cemaat kimliğine olan yansımalarını da görmezden gelmemek lazım. Bunun cemaat kimliğine nasıl yansıyacağı konusunu bir kenara bırakıyorum. Yani ileride diyelim ki insanlar doktora rağmen böyle yaparlar mı yapmazlar mı meselesini, avam havas farkı falan gibi nüansları bir kenara bırakıp başka bir örneğe geçmek istiyorum. Biraz daha geçmişten ve gelecekten örneği olan ve devamlı tekrar eden benzer bir malpractice diyebileceğimiz fıkhı yanlış veya fıkhı değişik bir şekilde yorumlayıp yeni problemlere, yeni açmazlara sebep olan bir mevzudan bahsediyorum. Mesela Fethullah Gülen Hoca Efendi kampa ilk taşındığı zaman bulunduğu kamp küçük bir yerleşke, girişinde haritada görebilirsiniz. Sağ tarafta bir mescit var. Vakit namazlarını içeride evde salonda kılarlarken cuma namazlarını o girişte herkese açık olan mescitte kılıyordular. Zamanla kamp büyüyüp içinde büyükçe bir mescit oluştuğu zaman orada da içeride de bir mescit yapıldı. Cuma namazları artık orada kılınmaya başladı. Hatta o girişteki sağdaki mescit metruk bir mescit haline geldi. Bu ne demektir? <clears throat> Bu şu demek, yani uzun bir zamandır Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bulunduğu yerde kampta namaz kılınıyor. Cuma namazı kılınıyor daha doğrusu. Yani diğer namazlar zaten her yerde kılınabilir. Ama cuma namazı şartlarından birisi de şudur. Herkesin cuma namazı kılınabilen yere girebiliyor olması lazım. Yani eksklusif bir alanda cuma namazı kılmanız doğru değil. En azından fıkıhçıların bir kısmı. Çeşitli nüans farkları vardır. Güvenlik gerekçesiyle işte yani hem halifelerin öldürülmesi hem Osmanlı padişahlarının sultan mahfili kullanması şu bu gibi gerekçeleri görmezden gelmiyorum. Ama bütün bunlar kamuya açık camilerde sınırlı bir alanın koruma altına alınması ki bu da tartışılabilir bir mesele, ayrıdır.
Şimdi bunun tabii ki cemaate bir yansıması yok, kamp bir tane falan diyebilirsin ama tam tersine hem geriye gittiğimizde hem ileri gittiğimizde cemaatin bu malpractice'i, yani teknik olarak sorunlu bir meseleyi herkese açık olmayan alanlarda invitation by only veya bazı insanların kimlik göstererek, kart çekerek girebildiği alanlarda cuma namazı kılmaları meselesi bir gelenek haline de geldi diyebiliriz. Mesela en önemli örneklerinden birisi geçmişte, belki kamp tarihinden de öncedir, bunun tam şeyini bilmiyorum. Yeni Bosna'daki Zaman Gazetesi'nin kendine ait büyük bir camisi vardı. Cuma namazları orada kılınırdı. Bilfiil kılan birisi olarak söylüyorum. Ama oraya girmek için güvenlik şeyinden geçmeniz lazım. Herkese açık olmayan bir yerde bu şekilde cuma namazı kılınması fıkhen tartışmalı bir alana getiriyor. Buna benzer bir şekilde yurt dışında değişik yerlerde insanların cumadır, teravihtir, teravih için aynı mesele söz konusu değil ama yine kültür merkezlerini değişik yerleri tercih etmeleri, bazen bunu yaparken yine exclusive, yani biz bize namaz kılmaları falan gibi şeylerin otomatik olarak sorgulanmaksızın cemaat kimliğine yerleştiğini görüyoruz. Mesela bundan 10-15 yıl kadar evveldi. Leeds'te çok merkezi büyük bir cami var. O caminin karşısında bir kültür merkezi olarak kullanılan bir yer var. 50 metre, 60 metre mesafede. Orada ki bunu yapan insanlar ilk etapta çok daha iyi niyetli ama bunun örneklerini başka yerlerde de görebilirsiniz. Orada bir grup insan, orada namazla niyazla arası çok olmayan insanların yemektir, şudur budur şeklinde böyle bir cuma aktivitesine bir araya getirip cumaya en azından başlatma çabası içine giriyorlar. Yani işte yemek organize ediyorlar öğle vakti. İnsanlar bir lunch break gibi, öğle yemeği molası gibi geliyor orada. Hazır gelmişken 8-10 kişi cumada kılalım diyor. Cuma kıldırıyor. Bu bir müddet devam ettikten sonra ben caminin komite heyetinden birisinden dinledim. Biz de diyoruz ki diyor mesela baktık böyle burada başka bir yerde hemen yakında cuma kılınıyor küçük bir grupla. Acaba diyor niye biz de burada camiye gelmiyorlar da orada kılıyorlar? Acaba fıkhen bizi kafir falan mı görüyorlar arkamızda namaza mı? Şii midir, Ahmedi midir, nedir? Niye böyle bir ayrı bir şey giriyorlar? Tabii onların kendilerince, bunu tırnak içerisinde söylüyorum, kendilerince bunu yapmak için bir maksatları, bir gayeleri, bir amaçları vardı. Ama sonuç itibariyle gerçekten çok ilginç bir hani probleme ortaya çıkarıyorsunuz. Yani bir cuma kılınamayacak teknik olarak eda şartlarına haiz olmayan bir yerde iyi niyetle bir şey yapıyorsunuz. Bu böyle namaza alıştırırken yapılan işte ayağını da sen yıkatsaydın hikayesindeki gibi, yani elini, yüzünü, her şeyi öğretiyor. Ayağına gelince imamın tayini çıkıyor. İmam diyor ki ayağını da sen yıkatmayı öğretseydin en sonra gelen insana diyor. Belki bu manada anlaşılır, kabul edilebilir ama cemaatin başka yerlerde de benzer pratikleri, kültür merkezlerinin biraz kendi içerisinde gettolaşır şekilde namaz kılma, teravih kılma bugünlerde muhtemelen oluyordur. Veya işte cuma kılma gibi eğilimleri olduğunu görüyoruz. Bunlar tehlikeli bazı şeylere doğru da gidiyor olabilir. Mesela şimdi Zaman Gazetesi'nin mesela geçmişte çalışanları Zaman Gazetesi'nin binasında cumayı kılmak yerine orada cuma imkanı verilmesi, yine mescit olsa ama cuma için herkes civar mescitlere gitmek zorunda kalsa insanlar belki biraz mesailerinden vakit kaybedecekler ama toplumla diz dize omuz omuza gelecekler, toplumun dinlediği hutbeleri dinleyecekler, toplumun nabzını tutmayı öğrenecekler. Belki yaşadığımız süreçte de bu kopukluk, bu gettolaşmanın, bu fil dişi kulesinden masalara yumruk vurmanın altyapısı ortadan kalkmış olacaktı. Öyle olmadığı için yani biraz da cuma insanları sınıfsal farklılıkları da ortadan çıkararak bir dini gün vesilesiyle bir araya getirme çabasıdır. Siz bunun içerisinde kendiniz ayrı bir bubble kuruyorsunuz, gerekçeleriniz var, güvenliktir, şudur, budur filan ama sonuç itibariyle ortalama fıkhın dışına çıkmaya başladığınız zaman ve bunu da daha iyi bir fıkıhsal, yani bir reform, bir sebeple izah etmeyip ortaya koymadığınız zaman aslında işte ibadetin bizcesi, namazın bizcesi, cumanın bizcesi, teravihin bizcesi, şunun bizcesi gibi ayrı bir problemin daha kapısını aralamış oluyorsunuz. Bunun benzeri örnekleri, yani başka örnekler de verilebilir. Ben oruç meselesinde doktoru dinleme konusunda yüzyıllardır oluşan icmalar, kıyaslar, şeyler var. <coughs> Kusura bakmayın. Konuyla ilgili açık işte Kur'an ayeti var hastaya yani böyle bir oruç mükellefiyetin olmadığına dair. Bütün bunlara rağmen bazen doktoru dinleyip bazen doktoru dinlememek veya bunu yaparken en azından bakın ben dinlemiyorum çünkü ben işte burada kendime zor olanı seçiyorum ama siz ruhsatı tercih edin. Sizin için söylenen budur. Hatta bu yanlış anlaşılan imamın söylediğini yap, yaptığını yapma lafı aslında anlamı odur. Çünkü imamlar genelde dini daha ağır yaşarlar ama başkalarına daha yaşanabilir ruhsat kısmını önerirler manasında. Yani dediğini yapmak lazım manasında bir öneri var. Bunu takip etmemek, aynı şekilde efendim ortalama fıkıh meselelerinden yer yer sapma durumuna girmek. Diyelim ki cuma kılınması şartlarına bildiğimiz mainstream fıkıh anlayışı içerisindeki, ben her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Daha iyi bilen insanlar mutlaka çıkıp nasıl olur da ekskluzif alanlarda da cuma kılınabilir izah edebilirler. Ona bir şey demiyorum. O konuda da öğrenmeye açığım. Ama teknik olarak böyle bir pratiğin başlaması, bu pratiğin daha sonra cemaatin içerisinde de bir kimlik oluşumunun bir parçası haline gelmesi, gettolaşan anlayışın bir parçası haline gelmesi, en basit okulundan en hepsi yapıyor demiyorum bu konuda da şey olmasın ama işte en önemli kurumlarından birisi olan Zaman Gazetesi'ne kadar değişik yerlerde kurumların kendilerine ait mescitleri, camileri olması, burada icabında vakit namazları haricinde herkese açık olması gereken cumayı da kılıyor olmaları gibi mevzular zamanla iyi bir şey yapma çabasıyla bile bazen insanları temel yollardan saptıran, kimlik oluşumuna negatif katkıda bulunan bazı doneleri ortaya çıkarıyor diye düşünebilirim. Buna benzer başka örnekler de verilebilir. Seferilik meselesi de konuşulabilir. Onun kamplarda nasıl anlaşıldığı mevzusu da konuşulabilir. Ama en azından böyle bir girizgah yapmış oldum. Şimdi konuya oruçla girdik. Orucu bozmakla girdik. Sonra cuma ve cuma nerede kılınır meselesi üzerinden bazı meseleleri konuştuk. Birçoğunuzun aklından ya bu kadar gerçekten önemli bir hadise mi, dikkat çekilmesi gereken bir şey mi diye geçebilir. Bence evet, bunun birkaç sebebi var. Bir, bu tarz meseleler, yani merkezde oluşan açı farklılıkları ilk etapta çok önemsiz gözükebilir ama nereye düşeceğini tahmin edemeyebilirsiniz. İnsanlar nereye götürecektir bunu tahmin edemeyebilirsiniz. Dolayısıyla bu açı sapmalarına çok dikkat etmekte fayda var. Şimdi mesela cuma konusunu ele alalım. Temelde öncelikle yurt dışına gidenler için söylüyorum. Gettolaşmanın önünü açar. Mesela yakın zamanda benim bulunduğum yerde ki buradaki 40-45 küsür cami var. %99'u teravihi hatimle kılıyor. Biraz bu anlatacağım mevzuda onun etkisi olabilir. Bizim arkadaşlar WhatsApp grubunda işte biz toplanalım filan yerde beraber teravih kılalım. Neden? İşte selatü selamlarla şöyle böyle ama tabii hatimsiz 20-30 dakikalık teravih kılacağız. Böyle bir düşünce başya sebep oluyor diyelim. Yani siz aslında toplumdan soyutlanmaya başlıyorsunuz. Entegre olmaya çalıştığınız toplumdan soyutlanmaya başlıyorsunuz. Oysa cuma genel topluma dahil olmanın yollarından, mecburiyetlerinden dinin bizi hangi ırktan, dilden, renkten olursak olalım bir araya getirmeye çalıştığı noktalardan birisi, cem etmeye çalıştığı noktalardan birisi. Siz burada cemlerden küçük cemcikler haline getirmeye başladığınız zaman bugün İslam dünyasında ortaya çıkan o işte Irak Mescidi, Suriye Mescidi, Pakistanların camisi, Hindistanların camisi, Deobandilerin camisi, işte Pakradunilerin camisi gibi, bunu kasten söyledim. Böyle camicikler, küçük şeyler haline gelmiş oluyorsunuz. Yani Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebevisi gibi İranlısının da, Aceminin de, Arabının da, Kureyş'inin de, Kureyş olmayanının da, Bedevisinin de bir arada omuz omuza durduğu mescit fikrini ortadan kaldıran bir tarafı var bunun maalesef. Entegrasyonu engelleyen bir tarafı var. Entegre olmayı önleyen bir tarafı var. Gettolaşmaya doğru iten bir tarafı var. Böyle her şeyin bizcesini yapma düşüncesinin insana verdiği, eski zamanda daha çoktu cemaate verdiği bir küstahlık, bir bencillik, bir cemaat enaniyeti oluşturma çabası, etkisi var. Bunun haricinde Cemaatin kendi kimliğini inşa ettiği bir manada, kendi kimliğinin son halini vermeye çalıştığı şu zamanlarda bu tarz mevzuların hususen cemaati nereye taşıyabileceği üzerine de biraz düşünmek lazım. Yani dilimin ucuna kadar gelen, işte böyle excluded, ayrı kendi küçük şeyini oluşturan küçük bir cemaat, küçük bir kült haline gelme konusunda da ön adımlardan birisi. Bu olduğu için o olur diye demiyorum. Bir sürü done var ama nihayetinde bu içe kapanıklaşma, o içteki konfor, bildiğim ettiğim gibi yapma, işte efendim temizliğinden şikayet edip, abdesthanelerinden şikayet edip, çeşitli meşru gerekçelerle belki bu tarz mevzular bu yola girdikten sonra bir sonraki jenerasyona emanet edeceğiniz, biz büyüklerimizden böyle gördük manasına gelebilecek bir din yorumu ortaya çıkmış oluyor. Bu manada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bir örnek üzerinden konuşmuş olmak, birçok örnek üzerinden konuşamayacak olduğumuz anlamına gelmez. Ama bu tarz mevzuları gözlemleyip, tespit edip ona göre erkenden bir muhasebe ve murakabede bulunmak faydalıdır diye düşünüyorum. Şimdi bunun bir başka boyutu da mesela Türkiye'de yaşanan hali, yani camilerin aşırı politize olması ki bu da yanlış nihayetinde. Yani devletin veya siyasetin bir aracı unsuru haline gelmiş olması, ibadet manasından bile çıkması, hususen cumalar açısından, cuma hutbeleri açısından söylüyorum. Pek çok insanı benim en azından edindiğim intiba, cumaya gitmekten alıkoyan bir noktaya geldi. Veya işte Diyanet'in bilfiil cemaati tekfir etmeye yönelik çabaları, bu konudaki ısrarlı hutbe ve vaaz nasihatlardaki öfke söylemine varan, nefret söylemine varan söylemleri gibi şeyler insanları icabında cumadan da soğuttu. Cumaya gitmekten de alıkoydu. Bu da değişik bir evrime sebep oldu. Çünkü yıllar evvel böyle gruplar varken işte Diyanet'in maaşını ödediği insanların arkasında namaz kılınmaz diyen grupların ekstrem kabul edildiği, aşırı kabul edildiği bir noktadan cemaat şu an Türkiye'de diyelim ki diğer dini cemaatlerle beraber veya işte diğer camilerde rahatlıkla cuması ibadetini yapamaz hale geldi kendi kendi içerisinde. Yurt dışında da böyle bir soyutlanma eğilimi ortaya çıkabilir. Bu biraz da aslında bugünlerde dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü tazyik altında, baskı altında, zulüm altındaki her grupta bir kenetlenme hissi, bir arada bulunma hissi, aynı dert dem üzerinden konuşma ihtiyacı ortaya çıkar. Bundan ötürü de bu soyutlanma olabilir. Ama bu da aslında tuzağın bir parçası. Yani sizi bir şekilde böyle toplumdan soyutlar, camilerden ayağınızı keser, kendi grubunuz içerisinde olmaya sevk ederlerse bambaşka kimlik oluşumu yönüne itmiş olabilirler. Buna da dikkat etmek lazım.
Bunun tarihte örnekleri var, kötü örnekleri var. O yüzden hani şimdi dilimin ucuna kadar geliyor da illa söylemek istemediğim sonuçları da ortaya çıkabilir. Buna biraz bu işte biz düşüncesi, cemaat enaniyeti, kendini farklı görme, ne bileyim yeni insanlarla tanıştığı zaman işte Erdoğan'ı nasıl görüyor, cemaati nasıl görüyor üzerinden yorumlamak, ona indirgemek, ilişkilerini öyle kurmak. Yani bizi seviyor, bizi sevdiğimizi seviyorsa bizden değilse öteki manasına gelecek şekilde dünyanın büyük bir çoğunluğundan soyutlanma yoluna gitme çok yanlış, çok zararlı olur diye düşünüyorum. Bu açıdan genel fıkıh anlayışı üzerine konuşurken fıkıh zaten anlayış demek olduğu için, din anlayışı demek olduğu için buradaki değişiklikleri de dikkatli gözlemleyip yine belli bir anlayış içerisinde, yani mesela cemaatin üzerinden bazı yükler kalktığı için bazı konularda daha reformcu, daha rahat yapılması gereken şeyleri daha kolay yapabilen, ne bileyim hani insanlar devamlı söylüyor işte Emevi dininin adetlerini geride bırakıp dinin özüne daha bir rahat sarılabilen reformist bir yanı da ortaya çıkabilir. Öte yandan böyle reaksiyoner, içine kapanan, kendi içinde gettolaşmaya başlayan, grupsallaşan, cumalarını, teravihlerini bir arada kılmaya çalışan, bunu bir kimlik inşası açısından faydalı bir unsur olarak da gören ama gitgide değiştirmeye çalıştığı, parçası olmaya çalıştığı, iyi bir örnek olmaya çalıştığı Müslüman toplumdan da kopan, koptukça uzaklaşan bir yola da girebilir. Bu konuda ta oruçtan başlayarak böyle bir örnek üzerinden bu konuya dikkatinizi çekmek istedim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de fikirlerinizle aşağıda yorum kısmında tartışmaya katılabilirsiniz. Belki özellikle öteki meselesini bir başka yayında ayrıca ele alacağım için, bu biz ve ötekiler kavramı üzerine biraz daha konuşmak istediğim için onu da başka bir yere bırakıyorum. Sabırla dinlediğiniz, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Yorum kısmında yorumlarınızı merakla okuyacağım. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi günler.